Merhaba Oran Analiz TV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar öncelikle hepinize tünaydın diyelim. Çünkü biliyorsunuz ki dün geceki videomuzdan sonra biz daha yeni uyandık Spor Toto videomuzdan sonra. Ve söz verdiğimiz gibi 6 ile 7 arasında sizlere yarının Perşembe gününün UEFA Konferans ve Avrupa Ligi'nden maçlar hazırladık. 8 tane karşılaşma hazırladık arkadaşlar ama bunun öncesinde söz verdiğimiz gibi canlı ve kombin grubumuzu açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gümüş üyelikte canlı maçları Telegram grubumuzda görebilirsiniz artık. Altın üye olanlar zaten canlıyı da görecekler. Ayrıyetten biliyorsunuz ki bizim bir Excel grubumuz var. Excel'leri kullanabildiğiniz grubumuza da Telegram ya da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Lafı çok uzatmadan hemen maçların analizine geçeceğim arkadaşlar. Bir de şu videoyu izleyin arkadaşlar. Şu videoyu, bakın bu videoyu, bugünün maçları videosunu ve beklenen 3.5 üst oranlarını mutlaka izleyin. Son videolarımızı izleyip desteklerseniz bizi çok memnun oluruz. Instagram'daki çekilişimize de mutlaka katılmanızı bekliyoruz. Cuma günü sonucunu açıklayacağız. Instagram hesabımızda videonun açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Katıl grubu, Android uygulamamız ve diğer tüm linkler, Instagram hesabı gibi linklerimiz de mevcut. Şimdi gelelim maçlarımıza. 8 karşılaşma hazırladık. <clears throat> Biliyorsunuz ikinci ayaktaki maçlarımız olduğu için çok ideal tercihlere gittik. Tamamen ideal tercihlerle sizlere sunacağız maçlarımızı. İlk maçımızı hazırlayalım. Tekrar ekranımıza dönelim bakalım neler var. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk maçımız Bodo Celtic arasında. Güzel bir oranı var. O yüzden bu şekilde vereceğim. Buradakiler tamamen bir öneridir arkadaşlar. Tamamı da yatabilir. Tamamı da tutabilir. Ama biz biliyorsunuz ki bundan sonra yani bu cuma itibariyle çok net kuponlarımızı uygulamamızda ve katıl grubunda paylaşacağız. Filtremiz yavaş yavaş düzelmeye başladı. Şimdi Bodo Celtic maçına geldiğimizde ekranlarda gördüğünüz gibi arkadaşlar son oynanan 8 karşılaşmanın 7'si 3.5 alt bitmiş. Oranı hoşuma gitti. 1.51 gibi bir oranı var 3.5 altının arkadaşlar. Şu anki oranı 1.51. Değerlendirilebilir. İdeal kuponlarda 1.51 gibi bir oranı var. 3.5 altı. Bence değerlendirilmeli. Değerlendirmek isteyen dostlarımız da Bodo Celtic maçını 3.5 alt şeklinde değerlendirebilirler. Şimdi bir sonraki maçımıza geçelim.
Bir sonraki maçımız Karabağ Marsilya arasında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani acaba gidip de burayı bozarlar mı? Şuna bir bakın. Toplamda oynanan maç sayısı şu anda 20. Ekranda gördüğünüz 20 maçın tamamı da 2.5 alt bitmiş. Yani bu ilk yarıdaki 0 görüyor musunuz arkadaşlar? Yani ilk yarısını 0 değerlendirilebilir. İlk yarı 1.5 alt değerlendirilebilir. 2.5 alt değerlendirilebilir. 2.5 altı ideal kuponlarda 1.68 gibi bir oranı var. Karabağ Marsilya maçında arkadaşlar. 2.5 altında 1.68 gibi bir oran var. Bence 2.5 alt ideal kuponlarda değerlendirilebilir arkadaşlar. Şimdi bir sonraki karşılaşmamıza geçelim. Tel Aviv PSV maçı arkadaşlar. Bu da ekranlarda gördüğünüz gibi arada bir tane AC Milan Sampdoria maçı. KG yok bitmiş. Diğerleri karşılıklı gol var şeklinde devam etmiş ve genelde 2-2, 2-1 skorla bitmiş. 3 maç, son oynanan 3 maç 2-2 skorla bitmiş arkadaşlar. Skoru da not alalım hatta Tel Aviv maçında. Ben 2-2 ya da 2-1 şeklinde skor düşünüyorum Tel Aviv'de ama idealde de karşılıklı gol var şeklinde değerlendirilebilir. Ekranları mahsus büyüttüm arkadaşlar, sizlerin tamamını görebilmesi için. Gördüğünüz gibi de Tel Aviv PSV maçında karşılıklı gol var. İdeal tercihimizdir. Kuponlarınızı da değerlendirebilirsiniz önerimizi. Şimdi bir sonraki maçımıza geçelim. Bir sonraki mücadelemiz Dinamo Zagreb Sevilla arasında arkadaşlar. Çok çok ideal olacak 1.5 üstü. O yüzden hani böyle 3 maçlık banko kupon yaparsınız ya 2 oranlı falan. Orada 1.5 üst değerlendirilebilir ancak biz ideal tercihlerimizde deplasmanın 1.5 üstü, yani Sevilla'nın 1.5 üstünü değerlendireceğiz. Denemesi bence güzel olacak bu oranı. Sevilla 1.5 üst şeklinde 1.89'dan değerlendirilebilir arkadaşlar. Oranı da 1.89. Bizi mutlaka Instagram'dan, Telegram'dan takip edin arkadaşlar. Orada da artık günlük olarak oran mesela çıkarttığımız oranları vereceğiz. Oran analiz videosu, videoları beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da ne istediğinizi belirtin. Şimdi önümüzde 2-4 tane daha karşılaşmamız var. Sizler de bu arada kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklerseniz ve söylediğim gibi canlı grubu, gümüş grubu, canlı grubuna katılırsanız neler yaptığımızı da görürsünüz arkadaşlar. Hem bizleri de desteklemiş olursunuz. Şimdi gelelim diğer bir karşılaşmamıza.
Olympiakos Atalanta karşılaşması arkadaşlar. Ekranlarda da görüyorsunuz. Son oynanan iki karşılaşmanın karşılıklı gol var bittiğini görüyoruz. Ama bu biraz riskli bir ideal tercih. Olympiakos'un gole ihtiyacı var. Atalanta'nın da o arada gol atabileceği. Yani bence karşılıklı gol var şeklinde ideal bir tercih olabilir arkadaşlar. Oranımız da hemen kontrol ediyorum. 1.58. Olympiakos Atalanta karşılaşmasının karşılıklı gol var tercihinin oranı da 1.58. Bunu da ideal şekilde notlarımızın arasına ekleyebiliriz. Şimdiki karşılaşmamızda hemen onu da paylaşayım sizlerle. Şimdiki karşılaşmamız Real Sociedad Leipzig arasında arkadaşlar. Bence en ideal kuponlara konulabilecek, yani ikili kombin yapılacak olsa kupona konulabilecek maçlardan bir tanesi. Karşılıklı gol var diye düşünüyoruz arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi ilk yarı gol 1.5 üst, karşılıklı gol var. 2-3 gol tercihleri değerlendirilebilir. Yani farklı bir sonuç olacağını düşünmüyorum. Bu karşılaşmada ben karşılıklı gol var şeklinde değerlendireceğim. İdeal tercihlerde güvendiğim maçlardan bir tanesi. Oranımız da 1.50 arkadaşlar. Şimdi bir sonraki karşılaşmamıza geçelim. Bir sonraki karşılaşmamız Vitesse Rapid Wien arasında arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz gibi maç sonuçlarının tamamı 1 bitmiş. 1.63 gibi bir oranı var şu anda Vitesse'nin. Bence bunu bozmayacaktır. 1-0 gibi bir skorla da kazanabilir. Ne yapar bilmiyorum. Ama ideal tercihlerde maç sonucu 1 mutlaka değerlendirilebilir. Bir maçımız daha var. Hemen ona da geçelim. Braga Şerif arasında oynanacak maçımız arkadaşlar. Ekranlarda da zaten görüyorsunuz. Biz ideal tercihlerde evin 1.5 üstünü değerlendirmeyi planlıyoruz. 1.47 gibi 1.50 gibi bir oranı var. Ama hani böyle sürpriz tercih yapacak arkadaşlarımızın da mutlaka karşılıklı gol varı değerlendirmesini istiyoruz. Yine bu bizim tercihimiz. Siz kendiniz bilirsiniz. Gördüğünüz gibi son oynanan 3 karşılaşmanın 3'ü de hem ev 1.5 üst hem 1 hem karşılıklı gol var hem de 2.5 gol üstü bitmiş arkadaşlar. Bu hafta fark etmişsinizdir. Büyük bir emek veriyoruz. Uzun süre sonra ilk kez iddaa tahminleri, Spor Toto gibi videolar çekiyoruz. Bu yüzden hatamız olduysa affedin arkadaşlar. Sizlerin desteğini bekliyoruz. Hemen aşağıdan kanalımıza abone olup videolarımızı beğenir. Ben bu Excel'leri kullanmak istiyorum derseniz Instagram ya da Telegram'dan iletişime geçebilir ya da ben sadece kombinleri görmek istiyorum. Excel grubunda tabii ki canlı var, kombin var. Excel'leri kullanabiliyorsunuz. Ben sadece kupon görmek istiyorum diyorsanız gümüş ya da altın üyelikle hem uygulamamızdan hem de katıl üyeliğinden hepsini görebilirsiniz. Tüm linkler her videonun açıklama kısmında var. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bol şanslar arkadaşlar.